Çakla gelmeyecek bir yere kaçmamız lazım. Buradan burnumuzu çıkardığımız anda tek lokmada yutarlar bizi. Ben tam olarak anlatamıyorum galiba kendimi. Sizin için buradan daha güvenli bir yer yok. Sen karışma. Ben bir şey düşüneceğim. Canımızı kurtarsak bile bunlar senin paranı, pulunu, babandan kalan mirası her şeyi öğrenmişlerdir. Bizi rahat bırakmazlar. Soyup soğana çevirirler. Sonra da yallah pavyo. Gülizar, bak Zaten kapıdan dışarı çıkarmazlar sizi. Güvenlik sizi salmaz. Artık şunu bir kabullen. Ha, illa diyor sanki gidip pavyon sermayesi olacağım. O ayrı tabii. Sensin sermaye. Sevmediği insanla nişan yapacak olan ben değilim. Bana bak. Senin o küçük dilini keserim ben. Bana bak. Sen kendi dertlerinle ilgilen. Benim ilişkime burnunu sokmak senin ne haddine? Ay eyvah eyvah. Olmuş bunlar. Ne oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz? Yine mi gideceğim kavgası? Ama çok uzadı bu iş. Azıcık laf söz dinlenir. Büyüye saygı gösterilir canım. Ay kusura bakmayın Hayri Hanım. Ay, çok sinirli. E, ee, tabii böyle her şey üst üste gelince ne yapsın genç kaldıramadı tabii. Ben size bir ev ayarladım. Ayrı yeriniz olacak. Konuğa çok uzak değil. Yemeklerinizi isterseniz bizimle yersiniz. isterseniz biz evinize yollarız orada yersiniz. Konak ahalisiyle birbirinize alışana kadar böyle idare edeceğiz. Ben sana bir hesap açtım kızım. Her ay düzenli olarak güzel bir harçlık yatacak hesabına. Sonrasını konuşuruz. Bakın ben gel tek kelime daha duymak istemiyorum. Hadi binin bakalım arabaya. Önce bir yerleşelim değil mi? Vallahi çok münasip olur. Çok güzel düşünmüşsünüz. Bravo. Ben hemen çantalarımızı alıp geliyorum. Oğlum sen de işinden gücünden kalma. Hadi. Geç kızım geç. Sen gidip kıza öyle laf edersen yersin tokat tabi. Peki tokat mı daha çok koydu bana yoksa ettiği laf mı? Ay, ay ne kadar güzel buraları böyle. Sağ olun güzeldir. Yaptık işte bir şeyler. Hah, de geldik işte burası. Ay, ay Gülizar. Gel, gel, gel şuraya bak. Aman çok güzel. Anamam, an. buyur. Eksikler tamamlandı mı Veysel? Birkaç eksik vardı. Ben şoförü gönderdim çarşıya. Şimdi kızlar getirir onları. Ay Gülizar şuraya bak ne kadar büyük. Kız önünde bahçesi de var. Acaba ben buraya cübes mübes eksem tutar mı ki ha? Fazla büyük değil ama sizi idare eder. <gülüyor> Tertemiz. <gülüyor> Size yeter. Hadi gelin. Gelin. Sağ ayakla, sağ ayakla. Bismillah de, bismillah de sahile gir. Hadi bak. Geç, geç, geç. Bismillah, bismillah, bismillah. Aman. Yeniden elden geçti her yer. Ay, işte. Veysel, şuraya bir televizyon koyun. Ah, anam, anam. Hey. Ay, ay buralar saray gibi olmuş. Al kızım bunu. İçinde biraz para var, kart da var, şifresi, şifresi, her şeyi içinde. Al. Ben hallederim. Ben onu aklım başına getireyim. Gel bakayım Gülizar şöyle. Gel efendim. Gel bakayım önemli bir dışarı. Şey. <laughs> Gülizar. Gülizar. Bana bak. Ay fazla uzattın ama artık. Kadıncağız, ne yapsın daha, ne yapsın yani, canını mı versin? Bak yüzünü güldürmek için ne kadar uğraşıyor yani. Olmaz bu kadar kabalık, ayıp. Ay tamam mı, uzatma. Atın tabii tokatı Murat'a, içini içini yiyor şimdi. Kızım, bu insanlar böyle şeylere alışık değil. Vahşiliği bir kenara bırakacaksın, biraz hanımefendi olacaksın. Eğer saygı görmek istiyorsan hanımlığından göreceksin. Ya senin pisliğin bana ne dedin duymadın mı? Ha? Kimse benim hayatımla ilgili öyle abuk suuk konuşamaz. Atarım tokadı tabii. Katoş, sallanma. Yürü, yürü, yürü. Geldik Avni Hanım. Her şey aldınız mı? Acil bütün ihtiyaçları aldık. Vallahi iğneden ipliğe kılık kıyafet düzdük acil ihtiyaç için. Artık beğenir misiniz bilmem ama Melek abla verdi butiğini. Sabahtan hallettik yani. Ay, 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 ay ya. Ne zahmet ettiniz şimdi. Aman valla bizi böyle kazazedeler gibi geldik. Allah razı olsun yani. Ay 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 ay. Gülizar. Ay vallahi her şeyi düşünmüşler. Çok teşekkürler. Buyurun. Çay sıcak da taze çıktı. Buyurun. Güzelce karnınızı doyurun. Bir yerleşin. Biz de çıkalım. Onlar da evlerine ısınsınlar. Hayriye siz canınızı sıkmayın lütfen tamam mı? Ben güzelle konuşurum. Üzülmeyin siz ben de hoş. Gülü, ah Gülü. Ah, piyango vurdu bize, piyango, piyango. Ay şu evin güzelliğine bak. Hadi çay koy içelim, hadi. Of, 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 of. Neler var, neler, neler. Aman canım sen de artık surat asma. Ne surat asıyorsun? Bak babaannen bir sihirli değnekle hayat yaptı sana. Ben istemiyorum kimsenin bana hayat falan yapmasını. Ben yaparım bize hayat. Bak, bak şurada dünyanın parası var. İçinde kart da var. Sıcacık evdeyiz. Yumuşacık yataklar. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Ya daha bela mı istiyorsun sen? Ne istiyorsun anlamıyorum ki. Şu güzelliğine bak. Şu çiftliğin bolluğuna, bereketine bak. Musluklarından yağ akıyor, bal damlıyor yani. Ben böyle şey görmedim maşallah. Vay peynirleri, meynirleri, her şeyleri. On dakika önce o cehenneme geri dönmemizi şu kadarcık kalmıştı hatırlatırım. Hadi bir şeyler yiyiver azıcık. Ah ne kadar inşallah. Bunların şu hal güzelliğine bak. Yapma böyle şeyler. Az mı suratını falan. Peynirlerine bak, Peynirlere bak. Bak bak. Tereyağı gibi insan böyle kayıyor, boğazından kayıyor tereyağı gibi. Ay görmemiş. Geldiğimiz yerde sanki açtık. Açtık tabii. Görmüyor muydun dolmaları doldurdun rüyanda? Hadi ye azıcık şunlar hadi. Ay çok güzel bir nasıl bir şey böyle ya? <laughs>